Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle benimle bir gün geçiyoruz. Pardon. Benim çantamı karıştırıyoruz ve kardeşim için de karıştıracağız. Arkadaşlar ilk önce şu çantamın tatlılığı, ilk önce şöyle tatlılık. İlk önce şu onun cebi. Abim de orada zıplıyor herhalde. Arkadaşlar şöyle bir örtüm var. Nenemden kalma hatıram. İlk öncelikle Nova'ya cilt bakım ürünü. Cilt bakım ürünü işte. Bakın arkadaşlar böyle. Şöyle göstereyim. Oo, arkadaşlar çok tatlı değil mi bu? Açayım. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bence. Kamera gidiyor. Arkadaşlar abi. Hani bütün YouTuber'lar şuralarını arkadaşlar. Şuralarına mikrofon takıyor ya. Bizde yok. Niye yok? Herkes de bizim video çektiğimizi biliyor ama yok. Bir kere bile alsalar şaşırırım aşkolar. Şöyle tokalarım var arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim Nisan'ın yedisinde doğum günüm. Şöyle.
Tam füze.
Ha, şöyle de var. Oo. Çantam kaşıyorum ya. Ben mi kaşıyorum? Benim çantam zaten. Arkadaşlar çantam çok tatlı değil mi ama ya? Sorma. Çok güzel ya, bayılıyorum. Arkadaşlar bu arada bazen video çekince kamera gidiyor. Kapalıyken biz sanıyoruz ki açık. Ha, bunları gösteririz. Önce bir bakalım. Bu arada senin bir tane cetvelin bende.
Var ya.
Şeyde tren var.
Böyle cetvelim var.
Tarak arkadaşlar acayip güzel. Sonrası açacağım. Ay nenemden kalma hatıram. Şunu koyalım. Arkadaşlar burada video çekerken en güzel kız ben olurum. Neden mi? Video niye kayıyorsun? Kamera işte. Video diyorum ya. Şimdi kardeşimi çağıracağım. Bunun çantasını biraz böyle karıştıralım. Bir dakika çantamı yine bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Ya benim Barbie çantam. Şöyle kuzular var bu arada simli. Bakın. Simli gözüküyor mu? Şurada sim var. Nerede? Cidden gözükmesine gıcık oluyorum. Şura odada mı? Diyecektim ki. Senin çantanı da karıştıralım mı? Video çekelim.
Niye? Niye?
Arkadaşlar video çekmeyenler yorum yazsın adlarını.
Topum nerede lan?
Cidden bir videoda bir kağıda yazacağım, ezberleyeceğim. Ezberleyeceğim. Bir de e, kim bizi izliyorsa yani yorumlara yazsın. Biz onun adlarını bir videoda konuşalım. Arkadaşlar yani Gamze Kart'ı izleyenler abone olup like atmayı unutmasın. Ananın. Şura. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Hem sizinle iyi geç, vakit geçiririm hem de güzel bir şeyler yaparız. Arkadaşlar bu arada saçım nasıl olmuş kendim yaptım. Şöyle arkadaşlar. Şuradan iki toka aldım. Sonra şöyle falan aldım. Şu kadar güzel oldu. Annesi veya babası ölenler arkadaşlar geçmiş olsun. Arkadaşlar hani göz gözleri böyle portakallı ya. Çok siyah göz. Benim gözüme bakar mısın? Çok kötü. Çok kötü. Siyah bu arada benim. <laughs> Çok kötü. Şura bir gelir misin? Arkadaşlar abone olun. Bu arada arkadaşlar ben yakında YouTube'u bırakabilirim. Arkadaşlar çünkü çok kötü bir deprem oldu. Demeyelim mi? Bak video çekiyorum.
Ben de canım.
Tam ilk önce saçını get e, e, neydi?
Saç şakası.
E, evet tokaları getir. Ha orada bak gel getir. Veya aynayı getir gel. Aynayı getir.
Ama önce beni, babam önce bana yaptırsın öyle.
Baba şura banyo yapacak.
Ee, değil mi baba? Değil mi beni bana yaptırsın? Değil mi? Değil mi baba?
Hayır hayır gel.
Hey.
Yine altını değiştirip çabuk hadi.
Tamam baba beni bana yaptırsın. Bana yaptırsın ama beni.
Yok yok yok.
Ya bana yaptır.
Ya çık şuraya.
Ya beni bana yap. Ya beni bana.
Abim de orada. Masanın üstünü görürseniz arkadaşlar. Allah'ın yazısı var bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkadaşlar ben kaç yıl olmuş evimizi göstermiyorum. Neden? Çünkü ayıptır. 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 Asla göstermem. Tabii ben kaç tane videoda göstermiş oldum ama daha göstermem.
Büyütebilir misin?
Bu iki.
Görmek istiyorum.
Yani ben kaç yıl olmuş YouTuber. Arkadaşlar bu arada ben YouTube bırakacağım. Bırakacağım dedim yani bugün değil veya yarın falan filan değil.
Yine de ışın o cismi içeriden küçültebilir.
Hmm, şimdi çok zamandır çekmiyorum da.
Değiştiricinin
Roblox kapandı. Üzgünüm de. Okullar da açıldı. Tabii kapanacak. Hani YouTuber bulmuyorum yani.
Baba,
Evet, o zamanlar gençtim.
Annemle abim çekebilir.
Hayallerim vardı.
İşte bu yüzden ben çekeceğim.
En büyük hayalim de güneş sistemindeki bütün uzay çöpünü temizleyecek bir makine icat etmek.
Ama keşke bir arkadaş burada benim bütün arkadaşlarım benim video çekmemi diyor.
Maddelerden galaktik karmaşa giderici aniden ortadan kayboldu.
Hiç kimse bana bir hediye hazırlamıyor ya.
Bir daha bulamam sanıyordum ama anlaşılan yıllardır orada uçuyor.
YouTuber. YouTuber'lık bence çok kötü bir şey arkadaşlar.
Uzay çöpüyle dolunca öyle ağırlaşmış ki dünyaya doğru düşmeye başlamış.
Yani bir hiç kimse bir şeye gelmeye izin vermiyor yani.
Ben de onu iyice büyüttüm.
Arkadaşlar on beş şarj kaldı.
İcadım bütün kasabayı yok edecek.
Şimdi birazdan kapatacağım tabii.
Diğer icadım da ona yardım etti.
Ben ne yapalım? Saçımı açalım, saçımla bir şeyler şekil falan yapayım.
Aksine bunlar icatlarınız çok iyi çalıştığı için oluyor.
Ben artık saçımızı artık açalım.
Yani dahi olduğunuzu kanıtlıyorlar.
Sen kasabayı kurtarmanın bir yolunu bulursun baba, sana güveniyorum.
Video çekeyim. Video. Video içinde video izlemem.
Devasa manyetik bir meteor. Aa!
<laughs>
Uzaya nasıl geri gönder? Aa! Bilirim. Bir çözüm bulabilsem. Aa! Aa!
Baba, sen gerçek bir dahisin. Mıknatıslar birbirini iter.
Bilim müthiş. Hadi deneyelim.
Hala video çıkıyor.
Baba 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 acele etmeyin. Bu mıknatıs bizim için çok küçük.
Şimdi gelin.
Ama işimize yarayacak kadar büyük bir mıknatıs.
Bak ben saat ekmek yiyorum.
Oha arkadaşlar ekmeğin boyutu. W W W dot göster.
Benim mıknatısımı mı kullanacaksınız?
Ekmeğin büyüklüğü.
Hani kötü niyetli veya kanuna aykırı bir şey
Sen bunun hepsini bitiremezsin biliyorsun değil mi?
Bitireyim.
değil de dünyanın çekirdeğinden büyük miktarlarda metal
Ay, arkadaşlar size en sevdiğim yemeği göstereyim mi?
Günde iki tane çiğ köfte yiyorum anne.
Ölsem de bırakmam bunu.
İzin verirseniz biraz.
Arkadaşlar kürk gibi ya.